Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, promosyon anlaşmasıyla başlıyoruz. Arkadaşlar, yeni bir promosyon anlaşması yapılmıştır. otuz bin T L her çalışana eşit olarak ayrı ayrı otuz bin T L ödenecektir. Şimdi detaylarına geçme, geçmeden önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Bu kanal işçilerin kanalıdır. Abone olarak arkadaşlar hem bize destek yapmış olursunuz hem de kendi açınızdan son dakika haberler olsun, bildirim olarak sizlere gelecek. Maaş, ikramiye, bütün hesaplamaları yapıyorum arkadaşlar. Bütün bildirimler sizlere gelecektir. Şimdi geçelim promosyon anlaşmasına. otuz bin T L anlaşma yapılmıştır. Dicle Üniversitesi Vakıfbank ile aktif devam eden promosyon feshederek revize işleminden sonra yeni ihale aşamasında sendikalar Türkiye İş Bankası'nın Dicle Üniversitesi personeli için otuz bin T L'lik teklifi kabul etmeyeceklerini beyan etmişlerdi önceden. Sonra ise Dicle Üniversitesi Rektörlüğü on üçü yani dün e, Türkiye İş Bankası ile üç yıllık otuz bin T L promosyon anlaşması imzalamıştır. üç yıllığına otuz bin bence iyi ama üç yıl olmasaydı, yani iki yıl olsaydı daha iyiydi. otuz bin olması da çok iyi. Şu an yirmi yirmi beşlerde üç yıllığına yapıyorlar. Yani mantıken böyle baktığımızda otuz bin olarak iyi. Keşke Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, bu bakanlıklar da bir an önce e, promosyon anlaşması da imzalasalar. İşçiler merakla bekliyor. Ben de aslında bekliyorum şu an. Çok soranlar var Milli Eğitim'de bu kurum, e, bu ildeki Milli Eğitim Bakanlığı ne zaman, o ne zaman. Yani şu an biz de haber bekliyoruz arkadaşlar. Haber olunca da hemen sizlere paylaşıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, Dicle Üniversitesi kendi sayfalarında paylaşmışlardır. Rektör anlaşmayı imzaladı diye. Sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Veyahut e, video hazırlamak istiyorsanız da arkadaşlar yardımcı olurum. Seslendirme e, yapmak istiyorsanız veya her şey arkadaşlar, konu varsa elinizde birlik olalım, yapalım. Taşeronla ilgili de e, videolar yapalım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.